Neyin var?
Hiç.
Hadi. Bilmez miyim ben karımı? Geldiğimden beri çok sessizsin.
Yarın doktora gideceğiz ya, gerginim biraz.
Ne var bunda gerilecek? Kaç zamandır gidiyoruz, olup bitiyor işte.
Ama bizim çocuğumuz olmuyor Ferman.
Yapma Yıldız, yine başlama ne olur.
Olmuyor işte. Bir senedir hamile kalamıyorum. Kalsam bile belki de düşecek.
Belki de bu kadar kafana taktığın için olmuyordur bebeğimiz.
Nasıl takmayayım Ferman? Sultan anne sana bir çocuk veremediğim için her seferinde beni suçluyor. Hep yüzüme vuruyor.
Benim çıkmam lazım.
Ferman bir kere de şu konuyu doğru dürüst konuşamaz mıyız?
Neyi konuşacağız? Hep aynı şey. Annem beni sevmiyor, annem beni istemiyor. Laf dönüp dolaşıp anneme geliyor.
Neden acaba?
Bak, yarın doktora gideceğiz ve her şey yoluna gidecek, tamam mı?
Ya yine olmazsa?
Olacak. Bizim bebeğimiz olacak. Artık kendini yormanı istemiyorum, tamam mı? Şu bahsettiğin kadın ne zaman istiyorsan başlasın.
Tamam. İlk günden dolapları mı boşalttınız? O kadarına gerek yoktu.
Olsun canım, elime mi yapışır?
Ara verin de yemek yiyelim.
Yıldız Hanım, e, ben mutfağı bitireyim de öyle yiyeyim, olur mu?
Tamam, olur. Siz Nazoş'un komşusuydunuz değil mi?
Evet.
İyi ki sizi bana göndermiş. Yoksa şirketi filan aramak zorunda kalacaktım.
İnşallah memnun kalırsınız.
Şey, çocuğunuz var mı?
İki kız bir oğlan. Allah bağışlarsa. Oğlum askerde şimdi.
Kızlar?
Büyük kızım hukukta. Küçüğü de bu sene kazanacak inşallah.
Ne mutlu size.
E, onlar için uğraşıyoruz. İyi olsunlar da. Annelik işte.